A R N T V'den herkese merhaba. C H P'li Gürsel Tekin'in H D P'ye bakanlık verilebilir sözlerini ve İYİ Parti'nin altılı masaya H D P varsa biz yokuz restini halka soracağız. Sizler de bize destek olmak için öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. C H P'li Gürsel Tekin'in bir televizyon programında H D P'ye bakanlık verilebilir sözleri vardı ve buna İYİ Parti'den çok sert tepkiler yükseltti. Hatta bugün Meral Akşener dahi H D P'nin olduğu yerde biz, bizim olduğumuz yerde H D P olamaz dedi. Biliyorsunuz ki İstanbul seçimlerinde H D P oylarıyla birçok belediye kazanmıştı, desteğiyle daha doğrusu. Bu konu hakkında fikirleriniz ne, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu şöyle bir denklem. Gürsel Tekin'in konuşması popülistçe oldu. Tabii ki H D P meşru ve yasal bir partidir. Ee, Türkiye'nin yasal bütün organlarına görev alabilir. Bu ayrı bir durum. E, ve zaten Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunu geçmiş e, zamanda dedi ki H D P meşru bir partidir. Parlamentoda da yerini almalıdır. Önceki seçimlerde de söyledi. Defaten birkaç e, konuşmasına daha söyledi. Ama şimdi Türkiye'nin e, hani eğri oturup doğru konuşmak var. Türkiye'deki hassas dengeler var. Şu anda C H P siyasetini daraltmak için ya da İYİ Parti siyasetini daraltmak için yapılan konuşmalar. Bir ara Sırrı Süreyya Önder de böyle bu minvalde bir konuşma yaptı. Gürsel Tekin de aslında kendi kişisel popülistlikleri için yapıyorlar. Çünkü yaslanacakları başka yer kalmıyor. Ee, tabii ki ben bir Kürdüm mesela. Her şekilde Kürt halkının her yerde temsil edilmesi gerektiğini bakanlıkta, başbakanlıkta da kendi, hem de kendi öz kimliğiyle, yani etnik kimliğiyle de bilinir bir şekilde, meşru bir şekilde temsil edilmesi gerektiğine inanıyorum. Ama Gürsel Tekin açıklamasını zamanlama açısından doğru bulmuyorum. Ama zihniyet olarak keşke bu meşruiyet olsa, keşke bu dediğimiz bu algı operasyonları olmasa, işte İYİ Parti de sıkışıp işte ben kitlemi kaybetmeyeyim diye saldırmak durumunda kalacak.
Peki Meral Akşener'in İstanbul seçimlerinde Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ve buna benzer birçok daha sivri açıklamalar vardı. Yani ne oldu o günden bugüne, ne değişti diye sor.
Şimdi bak, konjonktürel ortam çok önemli. Şimdi e, böyle bir dönem oluyor. İnsanlar e, diyelim bugün meşru bir, kendine göre bir meşruiyeti olan Kenan İmirzalıoğlu desin ki halkım için bayramda demokrasi ve barış istiyorum. Konjonktürel olarak hemen der ki aha bu der terörist. Bugün Acun Ilıcalı'nın programında ne oluyor? Her dilde okunuyor. Kuş dilinde bile okunuyor ama Kürtçe okununca siyasal bir e, şeyi var. Siyasal diyor. Hemen orada bir bu durum oluşuyor. Dedim bu psikolojik ve konjonktürel ortamla da ilgili bir şey. Ben o yüzden diyorum zamanlama yanlış.
Son bir soru sorayım ben size hocam. Ee, peki H D P seçmeninin açısından baktığımızda incitici değil mi bu durum?
Şimdi bakın şu anda H D P son beş yılda yapılan, şu an Kürtler mağrur bir dal gibi, içi dolu, boynu bükük, gururlu, onurlu ama içi Duygu yoğunluğundan dolayı doludur. Kürtlerin söyleyecek çok sözü var. Ben de zaten bundan dolayı diyorum Gürsel Bey bu açıklamayı yanlış yaptı. Yani bıraksın muhalefet bir bu e, merkezi devletin cisimleştiği e, şu anki e, başkanlık sistemidir her neyse bir bunu alaşağı etsin. Ondan sonra masaya koyduğunda ha bunu kabul etmez desin, saflar zaten belli olur. İyi, İYİ Parti'nin de ne kadar iyi olduğunu görürüz. C H P'nin ne kadar demokrat olduğunu göreceğiz. Ama ben diyorum ki hani biz artık rasyonel siyaset yapmamız gerekiyor. Bu popülist çıkışlara girmelerine gerek yok diyorum. Biraz düşünsünler ya, lafın tamamı aptala.
Yeri ve zamanı değil diyor.
Ben o açıdan, yoksa ben Kürtlerin her şekilde ben anlıyorum e, demek istediğin Kürtler tabii ki diyorum. Bak Kürtler gerçekten korkunç hakaretlere uğradılar. Kürtler gerçekten de şu son beş yılda belki son, daha önceki o doksanlarda yaşamadığı kadar onurları kırıldı. Yani bugün Selahattin Demirtaş e, tamamen işte Artvin'de bile oy alan bir meşruiyete sahipken kellesini uçurdular. Demokratik siyasetin kellesidir yani Selahattin Demirtaş. Bunu alıp uçurdular, oraya koydular. Ne dediler? Bundan sonra ne konuşmak ne bu minvalde e, televizyonlara çıkarmak hepsi yasak. Bunu o meşruiyeti kırmak için yaptılar zaten. Şimdi ben e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, o e, bir dönemki açıklamaları işte Selahattin Demirtaş'ı bıraktıracağım, işte kesinlikle gidip işte Şenyar şey ailesini Urfa'daki evet o şey o, evet o ailemiz gidip sahiplenmesi, hani pragmatist tarzda olsun, isterse böyle olsun isterse öyle olsun, o somutluluğu göstermesi benim için değerlidir. Bunu söylüyorum ama bu dönem için diyorum bizim siyasetimiz yani biraz politiksel bu tür şeylere girmemesi lazım. Gürsel Tekin'den yaslanacakları başka yer kalmadı. Kemal Bey zaten söyleyeceğini söyledi. Ben diyorum ya lafın tamamı çok özür dilerim aptala söylenir. Bazı şeylere sabır ve zaman gerekiyor. E biz şimdi kalkalım diyorum boy boy geçen yine bu tür şeyler oluyor. Yani neden işte Kürt halkına böyle diyorlar, niye böyle konuşmuyorlar? Biz altıncı masa yedinci masa, masadaki yedinci kişi ya kardeşim tamam da senin yerin net belli. Ama şimdi sen o masaya oturduğunda İYİ Parti'nin yüzde on üç oyu kalır mı? Kalmaz yani, mantığı artık rasyonel olmak zorundayız. Yani biz Selahattinleri kurtarmak için, demokratik siyaseti kurtarmak için, Kürt halkının gelecek güzel günlerini görmek için bazı şeyleri bir bakacağız, deneyeceğiz ama bu süreci yaşayacağız. Biz neler basmadık bağrımıza.
Abi H D P tabii ki olmalı ama bazı görüşlerini değiştirip olmalı. Hani bazı görüşleri, hani Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta. Hani yok Öcalan'ın heykelini dikeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız demeleri hoş değil. Yani öyle düşünüyorum. Ama ya tabii ki her ırkın, hani her milletin e, adayının işte ne diyeyim yöneten insanının mecliste olması, onların da söz hakkı olması gerekiyor. Yani ben buna karşı değilim. Ama bazı düşüncelerini değiştirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi dün akşam Barış Yarkadaş, eski C H P milletvekili ve bugün gazeteci olan bir isim, e, dedi ki siz H D P'nin oylarıyla ihaleler, İYİ Parti için söylüyor bunu, ihaleler aldınız dedi. Beni konuşturmayın, E, bunları açıklarım dedi. Mesela herkes biliyor ki İstanbul, Ankara, Adana, Mersin, Antalya bir kısmı belki H D P sayesinde kazanıldı belediyeler. İYİ Parti'nin bu tavrı yani H D P seçmeni açısından düşündüğümüzde kırıcı değil mi?
Çok kırıcı ama bir zamanlarda peşlerinden ayrılmıyordu. Çünkü herkes işine geldiği gibi. Yani anladın mı? Ya doğruya doğru, yanlış yanlış. Çünkü Kürt topluluğu, yani kardeşimiz, yani ayırmak için söylemiyorum bunu. Çok büyük bir topluluk. Hani onlar olmadan bazı şeyleri kazanamazlar. Ama işte bazı zamanlarda işte işlerine geldiği gibi davrandıkları için şu an böyle bir tavır sergiliyorlar diye düşünüyorum.
Peki Meral Akşener'in hatırlıyor musun? Belediye seçimlerinde Selahattin Demirtaş bırakılmalı dedi, H D P kapatılmamalı.
Niye dedi? İşine geldiği için çıkarları vardı. Şimdi niye demiyor? Çünkü çıkarları yok, kalmadı. Anladın mı? Yani yapmış olduğu şey hoş bir insan değil. Zaten başından beri ben Meral Akşener'in çok yanar dönerli bir insan olduğunu düşünüyordum. Yani Kürtlere yapılmış bir saygısızlık gibi bir şey bu.
Masaya rest çekmedi. H- İYİ Parti görüşünü belirttiğini düşünüyorum. Konu hakkında H D P kendi duruşunu sergilemeli bana göre. H D P siyasi parti mi yoksa bir terör örgütünün siyasi kolu mu, bunu netleştirmeli. Bunu H D P kendi ağzıyla söylediği takdirde Gürsel Tekin temize çıkmış olacak. Bu konuda ortaklığı İYİ Parti değil H D P yönetsin ve kendi duruşunu sergilesin diye düşünüyorum.
Peki bir soru daha sorabilir miyim? Ee, mesela belediye seçimlerinde biliyorsun ki H D P'nin destekleriyle belediye seçimleri...
Ben bilmiyorum onu, hiçbir zaman kabul etmediler.
E, e, şöyle, dün akşam mesela Barış Yarkadaş, eski C H P milletvekili T V yüzde yaptığı bir açıklama vardı. H D P'nin desteğiyle kazandığımız belediyelerden İYİ Parti ihaleler aldı. Bunları beni konuşturmayın, açıklarım dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Mesela
Kim, kim ne açıklayacaksa doğru dürüst açıklayacak. Açıklarım tehdidi yok bir kere. Böyle bir duruş veya sergilenemez. Açıklarım değil, açıklayacak. Yani bu ülkede eğer bir mafya babası e, İçişleri Bakanlığı sorgulayabiliyorsa ben kendini e, ifade ederek ben de suçluyum, suç duyurusunda bulunuyorum kendim hakkımda araştırılsın diyebiliyorsa bir milletvekili kalkıp açıklarım. Neyi açıklayacak? Bu saatten sonra bana kimse açıklamasın. İcraat zamanı.
Pardon bir dakika. H D P'nin yanında zaten kimse yok. Cumhuriyet Halk Partisi de yok. Konuyu bir de anlatırsanız.
şimdi e, C H P'li Gürsel Tekin'in bir televizyon programında H D P'ye de bakanlık verilebilir bir sözü var.
Evet. Aa, çok yanlış bir söz.
Siz, e, peki mesela İstanbul seçimlerde sizce H D P'nin oylarıyla belediyeler kazanılmadı mı?
<laughs> Doğru doğru. <laughs>
E peki burada niye olmasın?
Hayır, olmasın derken şu, çıkaracağım meclis sayısına göre, milletvekili sayısına göre yönlendiriliyor biliyorsunuz.
Şimdi bütün anketlerde
Onlar kaç tane milletvekili çıkaracaklar?
büyük bütün anketlerde H D P oyları olmadan ne Millet İttifakı ne Cumhur İttifakı tek başına gelemiyor.
Tamam, o şeyden dolayı bölünme olduğu için öyle oluyor. Ama bölünme olmazsa kuvvetli bir parti olduktan sonra ihtiyaç yok demek.
Şöyle düşünün, iki adaya kaldık. Atıyorum Kılıçdaroğlu ve Erdoğan Cumhurbaşkanlığı adaylığına kaldı. H D P kimden yana tavır koyarsa o kazanır.
Vallahi Tayyip'in yanından tavır koyacağına inanıyorum H D P.
Onlarla daha tabii onlarla daha yakın çalışıyorlar gibi geliyor bana.
Nasıl yani res çekti? Doğrusunu yaptı bence.
Sizce doğrusunu yaptı. Peki belediye seçimlerde H D P oylarıyla kazandı mı kazanmadı mı size göre?
Şimdi biz oraya değinmeyelim de bize aşar o iş. Belediye seçiminde oy verdiler ama yani şimdi H D P güdümlü parti yani şimdi. Şimdi doğrusunu konuşalım. Yani
Şimdi şöyle, şöyle bir gerçeklik var amca. Şöyle bir gerçeklik var. Şimdi e, atıyorum e, Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ikinci turda Cumhurbaşkanı adayı kaldı. H D P kimden yana tavır koysa o Cumhurbaşkanı seçilecek. Peki bir orta yol bulunması gerekmiyor mu sizce?
gerekiyor da Batı'nın istediği bu. Batı'nın güdümünde. Yani doğrusunu konuşalım. Batı ne derse onu yapıyor. Bu doğru bir şey değil. Vatandaştan alması lazım desteğini. Daha fazla konuşmayalım fazla yani.
Bak şimdi abi, şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki de hiçbir siyaset hani siyaset partisinin yok o katılamaz bu katılamaz yanlış ama terör dahil olursa birkaç bir şeye o zaman haklılar. Hatta katılması değil bence kapatılması gereken bir şey. Hani dahil olur.
H D P'nin kapatılması gerek.
Bak, ben kapatılması gerek demiyorum. Hani H D A partisi B partisi hiç fark etmez. Terör dahilse, o devlet içine din dahilse o zaten kapatılmalı. Zaten baştaki de öyle gidiyor da biz sesimizi çıkarmıyoruz abi.
E şimdi e, biliyorsun İstanbul seçimlerde H D P'nin oylarıyla belediyeler alındı. Şu an niye masada olmasın, ne değişti?
Şu an bence ne değişti abi biliyor musun? Abi şu an bir şeyin değiştiği yok fazla. Bak hani onda bir şey değişti demiyorum ama bir şeyin değişmesi lazım. Anladın mı abi demek istedim?
Açıklarsanız anlayacağım.
Allah açıklarsam şimdi abi beni bir daha göremezsin.
Şimdi güzel de meclis hepsi zaten bir arada. Bu yani H D P'li değilim ben ama H D P artık meşru parti olmuş yani. Mantıklı yani de, de, önceki seçimde de A K Parti gitmişti, kardeşinin şeyini okutmuştu.
Evet.
E, demek ki bu da olabiliyor demek ki. Normal bence.
Peki İYİ Parti'nin bu tavrına ne diyorsunuz?
İYİ Parti de bir bakıma kendi açısından o da doğru söylemiş olabilir.
Biliyorsun İstanbul seçimlerde Meral Akşener Selahattin Demirtaş bırakılmalı dedi. H D P kapatılmamalı dedi. E ne oldu da o günden bugüne ne değişti?
E, seçim yanaşıyor.
Şimdi Gürsel Tekin parti başkanı değil. Altılı masanın içinde de durmuyor. Kendi kendine söylemiş. Onu genel başkan kabul etmez. Nasıl kabul etmez? O öbür genel başkanlarla görüşür. Onların ortak fikrini alır. Beş genel başkanın. Ona göre bir açıklama yapar. Gürsel Tekin'in söylediği kendini bağlar. İyi de olsa kötü de olsa kendisine ait. Onu e, İYİ Parti'nin öbür adamlarının söyledikleri e, de şekillendirmez. Onun için kendi kendilerine
Meral Akşener de aynı açıklama yaptı. H D P'nin olduğu yerde biz olamayız dedi.
yok canım, o üstün körü bir laf. Onu kendi aralarında bir, bir şeye bağlarlar. Siz buna pek
Peki İstanbul seçimlerde H D P'nin oylarıyla biliyorsunuz belediyeler kazanıldı. O dönemlerde Meral Akşener'in Selahattin Demirtaş bırakılsın söylemleri vardı. Serbest bırakılsın söylemleri vardı. Ondan sonra H D P'nin kapatılmaması söylemleri vardı. O günde bugüne ne değişti mi?
siyasette Demirel derdi, dün dündür, bugün bugündür. Onun için bir gün önce öyle yaparlar, bir gün sonra böyle yaparlar. Yani ee, yazı tura gibi bir şeydir. Havaya atarlar, bir yazı derler, bir tura derler. Değişiklik yaparlar. Onun için siyasetin yüzde doksan dokuzu yalandır, biri gerçek. Gerçeği bilmiyoruz, yalana da inanmıyoruz. Haliyle onlar bir saniyede şekil değiştirirler. Hiç İYİ Parti'ye, H D P'ye, C H P'ye, M H P'ye, A K P'ye inanma, sen kendine inan.
Ya kendilerinin, kendilerinin bilgileri. Şimdi başta onlar öncelikle yaptılar. Kendileri kurdular düzeni.
Evet, İstanbul seçimlerinde biliyorsunuz H D P oylarıyla belediyeler alındı AK Parti'den.
Yoksa kesinlikle AK Parti H D P destek vermeseydi AK Parti'den burayı kesinlikle alamazdı yani. Yani ben şimdi şöyle bir şey diyeyim. Yine kazanamayacaklar, yine kazanamayacaklar çünkü.
H D P olmadan kazanamayacak.
Ya yine H D P olmadan kazanamayacaklar.
Evet, zaten tüm anketlerde e, olası bir seçimde mesela atıyorum isimleri Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan başa baş yarıştıklarında ikisi de H D P'nin oylarına muhtaç kalıyor.
Abi canım muhtaç. Ya zaten H D P olmasaydı Büyükşehir'i İmamoğlu kesinlikle alma imkanı yoktu ki. Alamazdı. Neden? AK Parti'nin nasıl olursa olsun kimi koysa koysunlar AK Parti her zaman için İstanbul'da bir numarada götürürdü. Yani H D P'ye destek verdi. H D P ne yaptı? C H P'ye destek verdi. Kaç parti oldu bunlar? Altılı oldu değil mi? Altılı galyan. Altılı galyan. Altılı galyan ama şimdi ne yaptılar? H D P'yi destek şey yapıyorlar, dışlıyorlar. Yanlış yani. Nasıl yanlış? Şöyle yanlış. Sen onlarla beraberdin, beraber masadaydın, beraber geldin, beraber büyük seçimde de girdin değil mi? Büyükşehir'de de girdin. Ne yaptı? Kendileri şey yaptı. Ama şimdi H D P onların arkasında durmayacak. Durmayacak yani. Onlar ya durmaması lazım. Neden?
<laughs> Ne değişti? Ben siyasetten anlamam. Aralarında ne geçti siyasi olarak onu da bilmem. Ama ben H D P'ye karşı korkunç bir antipatim var. Türk düşmanı onlar. Oturuyorlar, P K K'lılarla yemek yiyorlar, konuşuyorlar, fotoğraf çektiriyorlar. Ondan sonra neymiş? Türkiye, Türkiye, Türkiye'de yaşıyorlarmış. Neymiş yani? Niye Türkler? Türkiye'nin adını anmasınlar onlar, bir kere Türk değil.
İttifakta olmasın diyorsun.
Nasıl?
İttifakta H D P olmasın.
Evet.
Peki H D P olmadan kazanır mı sizce altılı masa?
Tabii ki. Tabii ki.
Anketlere göre kazanamıyor.
Ama şimdi hayır. E, altılı masa dediniz de ben H D P, H D P anlıyorum. O da içinde var mı?
İşte yok.
Yok.
O kadarını bilemem.
Kazanır mı sizce H D P size altılı masa?
H D P kazanamaz. Kazanır, kendi şeylerinden kazanıyor. Kazanıyor tabii. H D P'li.
Türkiye'nin genel, e, Türkiye'nin genelinde yapılan anketlerde H D P e, oyları olmadan ne Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanabiliyor tek başına ne e, altılı masanın adayı.
Demek ki oylamaya katılacaklar. iki üç tane de ne kadar çıkıyorsa milletvekili çıkaracaklar. Tayyip de kazanacak. Gene Cumhurbaşkanı kazanmasın.
E peki İYİ Parti bu tavrıyla Cumhurbaşkanı'na prim vermiyor mu sizce?
Veriyor. İstemiyorum. Yani ben şahsıma istemiyorum.
H D P'yi istemiyorum dedin. AK Parti istemiyorum. Benim de anlatmak istediğim H D P olmadan ikisi de kazanamıyor. Nasıl olacak?
Çekilsin gitsinler ikisi de.
İkisi de çekilip
Evet, yeni partiler oluşsun. Ee, burada şey var bir tane. Beyefendi bir nerenin kurucusu, başkanı. Ee, çok beğeniyorum ben onu. Neydi adı ya?
Ali Babacan.
Hah, Babacan. Genç, dinamik, kültürlü.
Vallahi şimdi altılı masada beraberler zaten.
Değil. H D P yok resmiyete. Yok.
Yoksa nasıl kazanacaklar seçimleri?
Yani zor.
Yani kazanamayacaklar.
Peki e, İYİ Parti'nin bu çıkışı mesela Meral Akşener'in belediye seçimlerde Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılsın söylemleri vardı. O söylemlerden bugüne nasıl gelindi, ne düşünüyorsun?
E, siyasette her şey mübahtır zaten. Tabii ki. Namaza gidip çalıp çalıp hiçbir şey olmamış gibi gelip tekrar koltuğa oturan insanları yıllardır görüyoruz. O yüzden onların da öyle şeyler yapması mübahtır. Ama birlikten kuvvet doğar.
Hangi ittifak olursa olsun tek başına Cumhurbaşkanlığını kazanamıyor. Çünkü H D P'nin yüzde onun üstünde bir oy oranı var ve her iki ittifak da yüzde kırklar civarında. Yani H D P hangisinden yana ağırlığını koyarsa o ittifak kazanacak. Ama İYİ Parti'nin bu çıkışları H D P seçmenini küstürmeyecek mi?
Kesinlikle küstürecek tabii ki. Çünkü e, e, dokunulmazlıklar kaldırıldı, e, cezaevlerine atıldılar.
Ve buna rağmen
Buna rağmen de buna rağmen yine destek verdi ve vermeye de devam ediyorlar. Ama biraz daha ılımlı, biraz daha mantıklı düşünmeleri lazım bence. İnşallah başarılı olurlar. Yani iyi olan kazansın diyeceğim ama yirmi yıldır yeter artık. Gitsinler.
değişsin bu sistem.
Değişsin, kesinlikle değişsin artık. Öyle en ufak bir şeyde hemen cezaevlerine atılma olmasın. İnsanlar korkuyor artık. Mikrofonlara konuşmaya korkar oldular. İçindekilerini söylemeye korkarlar, korkuyorlar insanlar.